Efendim şimdi stüdyoda yani enteresan bir konu tabii. Hiç görmedik mi? Gördük. Yaşanabiliyor hayatın içinde. Yaşını özellikle söyleyeceğim, kusura bakmasın. 60 yaşında, kendisi göz doktoru Kayhan Selamoğlu.
Rica ederim.
91 yaşındaki annesi Keziban Selamoğlu ile 9 aydır görüşemediğini iddia ederek stüdyomuzda. Tabii çok da haklısınız bu isyanınızda. Hani Allah uzun ömürler versin herkese ama ölümlü dünya. Beyefendi diyor ki benim annem de 91 yaşında ve kız kardeşim yüzünden ben annemle görüşemiyorum. Adana ve Mersin'de iki ayrı hastanede göz doktoru olarak çalışıyormuş Kayhan Bey. Evli, 18 yaşında da bir kızı var. Annesi de 91 yaşında, Alzheimer'mış. Babası Mehmet Selahattin Selamoğlu ise 92 yaşında, o da emekli ağır ceza hakimi. Kayhan Bey de kız kardeşi Münevver Hanım'la babası Mehmet Selahattin tarafından annesiyle görüşmelerine engel olduklarını iddia ediyor. Sebebi ise A kızı olan annesinin yıllık 200 bin lira olan kira geliriyle mal varlıkları için sorun yaşaması. Ya siz hepiniz de ne kadar okumuş bir ailesiniz. Yeğenlerinizden biri iç mimar, diğer yeğeniniz ekonomist. Kız kardeşiniz
Lise mezunu.
o ne iş yapıyor? Çalışıyor muydu?
Yok.
O çalışmıyor. Sizin çocuğunuz?
Lise sonda bu yıl üniversite sınavına girecek.
Maşallah, yani böyle çok da eğitimli bir aile. Siz yani 9 ay önce ne oldu da siz annenizle görüşemez oldunuz? Ben sizin bir videonuzu da izledim. Bir mahkemelik olmuşsunuz anladığım kadarıyla. O sırada annenizin yanına gidiyorsunuz. Fazla bir şey de söylemiyorsunuz annenize. Aslında oraya annenin yüzünü kapamıştık. O nerede? Hastane bahçesinde mi? Bir karşılaşmanız var. Mesela annenize siz diyorsunuz ki anne hani ben sizi göremiyorum. Anneniz habersiz belli ki hanımefendi. Bakın önce onu bir izleyeyim, o bandı izletebiliyorsak sonra. Hazır mı o band? Bakın mesela sesini de açalım. Çok da üzüldüm ben bu görüntülere.
Kurban olaydım. Nereden çıktın sen? Sen nereden çıktın?
Ha?
Ha? Sakal makal ne? Ha?
Seni göstermiyorlar bana ana.
Efendim?
Göstermiyorlar seni bana.
Niye?
Evet, işte niye? Sor onlara sor.
Kim göstermiyor?
Kocanla kızın. Çok özledim seni anam, canım anam benim.
Niye? Niye? Niye bırakmıyorlar?
Yardım edin mi abi?
Otur anam, otur.
Niye bırakmıyorlar?
Tamam, sen üzülme.
O da, siz niye çekiyorsunuz öyle?
Hadi gel.
Niye çekiyorsun sen filmi? Niye çekiyorsun sen o filmi?
Dokunma bana abla.
Sen niye onu çekiyorsun?
Dokunma, oğlunu çekiyorum.
Sen niye çekiyorsun?
Dokunma bana lütfen.
Niye çekiyorsun onu? Tamam. Onu neden çekiyorsun?
Ya tamam, bir dakika dur. Bırak.
Ne çekiyorsun onu?
Elini indir, dokunmayın bana.
Tamam. Sen neden çekiyorsun onu?
Alın geri kalanını.
Dokunma.
Burası hastane mi?
Efendim, öncelikle sosyal sorumluluğun duygusunun geliştirilmesinde göstermiş olduğunuz hassasiyet ve özveri için çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, ben de teşekkür ederim herkese.
Ben 9 ay önce annemle babamın evinde çıkan bir ki olmaması gerektiği halde o anda evde olan husumetli kız kardeşimle çıkan tartışmadan sonra babamın onun tarafını tutmasıyla gelişen çirkin olayları, üzüntü dolu olayları yaşamak durumunda kaldık. Bu seyrettiğiniz video bundan 4 ay kadar önce. Yani 9 ay önce ben annemi görememeye başladım. Bir ay sempatik kanallardan bunu sağlamaya çalıştım. Başaramayınca da hem babama hem anneme vasilik davası açtım. Çünkü annem kısıtlı mahkeme kararıyla ve vasisi 2017 yıldan beri babamdır. Ben bu vasilik davasını açtıktan sonra çok şok olduğum olayları da öğrendim. Mesela Sayın Rahmi Hocam daha iyi bilir. Kısıtlı insanlar devletin koruması altında insanlardır. Vasi de onun haklarını korumakla yükümlü insandır.
Zor da bir müessesedir.
Evet,
Yani burada yeri gelmişken söyleyeyim, yani bir insanın vasisi olmak demek onun malını, mülkünü, parasını, pulunu har vurup harman savuracağınız anlamına gelmez. Zaten mahkemece tayin edilir vasiler ve yaptıkları her harcamayı ay sonunda bildirmek zorundalar. Bunlar denetime tabi. Orada bir problem yaşayamazsınız. Yani vasilik zor da bir müessese. Herkesin yapmak isteyeceği bir müessese de değil, yani olmak istediği bir şey değil.
Burada ciddi bir sıkıntıyı saptadık. Bu kira gelirleri kesinlikle banka hesabına mahkemenin açmış olduğu yatmamış. Direkt olarak elden kiracılardan alınmış. Hatta kiracılardan telefonu ben ekip arkadaşlarımıza verdim. Birisi tehdit ederek aldığını söyledi.
Şimdi ben size şöyle söyleyeyim başa gelirsek. Önce bir konuyu anlayalım. Şimdi sizin babanız ağır ceza hakimi.
Evet. Emekli.
Yani o da Yani önemli bir
Hukukçu.
Evet.
hukukçu tabii, ağır ceza hakimi demek.
Tabii önemli bir makamda gayet tabii.
Yani önemli makamda yıllardır emekli olmuş çalışıp. Şimdi anneniz mi ağa kızı olduğu için annenizin mi üzerine evler?
Hayır efendim.
Yani babanızın da vardır mutlaka bir şeyleri.
Şimdi anlatayım. Annemin üstüne sadece babasından kalan, dedemden kalan tarlalar var.
Hı hı.
Bir ev vardı, onu daha sonra sattılar. Babamın da babasından ve ablalarından kalma 15 adet ev var Adana'da.
Hı hı.
Onun dışında arsa ve evler var.
Siz Adanalı mısınız?
Ben Adanalıyım, ailem de Adanalıdır.
Hı hı. Anladım. Sonra yani annenizin üzerinde kalan tarlaların mı babanız vasisi oldu?
Evet, tabii ki. Vasilik de hem sağlık sorunlarıyla, her sorunuyla ilgileniyorsunuz.
Tamam.
Hatta yanlış bilmiyorsam kısıtlının eğer bir geliri yoksa bu iş için devlet bir maaş bile ödeyebiliyormuş.
Evet, evet, evet.
Öyle bir şey de varmış. Ancak bu bildirimlerin bulunmadığı mahkeme dosyalarında gözüküyor zaten.
Anladım. Peki anneniz kaç senedir babanızın vesayeti altında?
2017'den beri.
2017'den beri. Sonra siz anladığım kadarıyla o sıralarda hiçbir problem yok.
Yok, ben zaten hiç ilgilenmiyorum. Kendi işim var, gelirim var.
Hayır hayır, sadece mal mülk olarak değil, ailece de bir probleminiz yok. Onlar da Adana'da mı yaşıyorlar?
Hayır, yok efendim. 9 ay öncesine kadar ben her hafta en az 2 kere, bazen daha fazla annemin babamın elini öpmeye giderim. Instagram'da fotoğraflarımız var bu konuda. Bu birdenbire 9 ay önce olan o evdeki...
Yani 9 ay önce siz kız kardeşinizle anne ve babanızın yanında bir tartışma mı yaşadınız?
Evet, Kurban Bayramı'ndan bir gün önce, Arefe günü.
Arife günü tartışma yaşadınız.
Evet.
Gene bu tartışma bir evlerle, kiralarla falan mı ilgiliydi?
Hayır efendim.
No, başka bir konudan.
Yok, çok basit. Ben yeni gitmiştim. Hatta kendi ellerimle hazırladığım güveci götürdüm annem ve babam yesin diye. Daha ben annemle oturup konuşmaya başlamadan Münevver Hanım'ın, kardeşimin çalışanı geldi. Kezban teyze, Münevver abla banyonu yaptıracak yoksa gidecekmiş diye bir şey söyledi. Daha ben yeni gelmiştim, yani kasıtlı, tahrik için yapılan bir şeydi. Hiçbir tepki vermedim. Sonra babamı aradı. Babam da oğlum git anneni yıkayalım bari dedi. Ben o anda hakikaten sinirlendim. Yani baba dedim, ben Adana'da çalışıyorum. Bir bayramda, tatilde, hafta sonları annemi görebiliyorum. Ve daha yeni 5 dakika oldu ben geleli dedim. Ondan sonra çirkin olaylar oldu. O odada kamera olmasına rağmen darp edildim. Üçü birden üstüme saldırdı. Babam düşmüş o ara. Başında yarılma oldu.
<laughs> Ama mesela kız kardeşiniz size annemi yıkayacağım demeyip de yanınızda çalışan bir Hanımı gönderdiğine göre demek ki kız kardeşiniz aranız çok da iyiydi ya. Şöyle diyebilirdi ya abi ben de gideceğim ama dur bir yeni geldin ama bir annemi de yıkayayım.
12 yıldır husumet var aramızda. Ben onunla görüşmüyorum.
Ha siz 12 yıldır
Kız kardeşimle görüşmüyorum. Aramızda husumet var.
ha yeni değil. Onun nedeni ne?
Onunla yeni değil ama 9 ay önce babamın müdahil olması bu olayla oldu. Bu tartışmayla oldu.
Anladım ama sonuçta siz erkeksiniz yani bir erkekle bir kadın kavga ettiğinde yani aklı başında her insan kadından yana olur.
Mutlaka
Yani o yüzden erkeklerin kadınlarla mesela bize öğretilen şey oydu benim erkek kardeşlerime annem hep onu öğretmiştir. Haklı da olsan haksız da olsan bir kadın sana yolda otobüste işte bir şey söylediği zaman başını önüne eğeceksin, otobüsün arkasına doğru gideceksin. Hiç cevap vermeyeceksin. Sen erkeksin der. Şimdi biz mesela öyle büyüdük, ben evde öyle gördüm. Çünkü bir erkek, yani bir kadın bir erkeğe bir şey söyleyebilir, kadına edepsiz der geçersin ama erkek ona cevap verirse olayın rengi değişir. Yani erkekler bazı konularda susması gerektiğini haklı da olsalar, yani evde öğretilen oydur.
bu
Ben öyle bir eğitimde büyüdüğüm için söylüyorum.
Ya bizlerin de eğitim sisteminde bizler de öyle büyüdük. Ben de öyle büyüdüm tabii ki.
Yani cevap verilmez. Şimdi yani babanız hani sizi sevmediği için değil de belki o kız çocuğu mesela annenizi yıkıyor işte onlara bakıyor falan filan.
Tabii.
Hani ben taraf tutmak olarak çok algılamıyorum.
yo annemin yıkanması sorun değil. Benim kızımla bizim yanımızdaki bayan da onu yıkayabilirdi. Babama zaten onu da ifade ettim. Ancak söylediğiniz gibi değil. Kız kardeşim 32 yaşındaki oğlu Gürol ve çalışan kadınları. Biz ayrı odadayız, onlar öbür odadalardı. Aynı yerde değiliz.
Yani bir tartışma yaşanmadı mı kız kardeşinize?
Birdenbire ben kızınca orada yani neden böyle yapıyorsunuz? Yani yarım saat sonra da annem yıkanabilir. Ben yeni geldim diye bağırdıktan sonra onlar içeriye geldiler, hücum ettiler.
Ha, bir şey oldu mu yani? Bir dalaşma oldu mu?
Evet, <clears throat> yeğenimi ben ittim.
Ha.
O ara bilmiyorum, babam düşmüş, başını şey yapmış. Ben karakolda kamera görüntülerini istedim ama bozuk dediler, kayıt yapmıyor dediler. O şekilde ben oradan çıktım. Ha bu arada
Babanız da şikayetçi oldu mu sizden?
hayır.
Olmadı.
Karakol ifadesinde ayağım kaydı düştü dedi. Çünkü benim onunla hiçbir şeyim de olmadı zaten. Ancak 20 gün sonra veya bir ay sonra ben bu vasilik davasını açtıktan sonra beni darp etti diye ifade verdi.
Anladım.
İfade değiştirdi.
Ve siz şöyle demişsiniz arkadaşlar, aslında benim kız kardeşimle aramın açılmasına sebep kız kardeşim babamla mal paylaşımı için benim konuşmamı istedi. Ben de bunu reddedince aslında aramızda problemler başladı demişsiniz.
Evet. Evet efendim.
Yani babam hayattayken ben bunu yapamam demişsiniz siz ama kız kardeşinizin aksi bir şey istediğini söylüyorsunuz.
Tam olarak şöyle oldu. 12 yıl önceydi. Kız kardeşim eşinden ayrılmıştır. Eşi müflistir. Çok mükemmel bir insandır. Mersin'de herkesin sevdiği, saydığı bir insandır. Ancak müflistir.
O sebeple zaten annemle babam her türlü şeyleriyle ilgileniyordu. 2012 yıllarıydı, 13 yıllarıydı. Tam hatırlayamayabilirim onu. Doğru söylememiş olabilirim. O zaman İzmir'deyken kız kardeşim telefon açtı. Abi konuşmamız lazım dedi. Olur dedim. Ben Mersin'e gittim. Bana aynen şunu söyledi. Senin maddi durumun iyi, doktorsun, ihtiyacın yok. Ama benim iki çocuğum var. Bunlar okuyor. Benim paraya ihtiyacım var. Annenle babanla konuş, malları paylaştırsınlar dedi. Ben de bir göz doktoru olarak ben annemden babamdan mallarınızı paylaştırın diyemem. Ama senin hakkındır, doğrudur. Sen konuş, ben sana senin için destek olurum dedim. Ondan sonra bütün bağlarımız koptu.
Aslında her şey ondan başladı. Ama daha sonra da anladığım kadarıyla yine sizin iddianıza göre babanız zaten torunlarının okumasına vesairesine yardımcı olmuş.
Evet. Tabii, tabii ki. Bunlar zaten ispatlı şeyler.
E peki sizin evden bir uzaklaştırmanız mı var? Yani niye siz eve gidemiyorsunuz?
Evet, onu da söyleyeyim. Zaten ertesi günü ben o gece uyumadım. Düşündüm ne yapacağıma ve beni darp ettikleri için bileğimde ciddi bir sıkıntı vardı o anda. Karakolda şikayetçi oldum. Ondan sonrasında siteye girmek istediğimde kız kardeşimin uzaklaştırma aldığını, adres olarak da kendi evi başka yerde olmasına rağmen babamların adresini verdiğini, güvenliğe de kesinlikle içeri alınmamam gerektiğini kapıdan söylediler bana.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.